Masa Tenisi Federasyonu Başkanlığımız ve Veteranlar Derneğimiz ile Valimiz himayelerinde işbirliği içerisinde yine çok güzel bir organizasyona ev sahipliği yapıyoruz. Yaklaşık 200 sporcu 4 ülkeden, Yunanistan var, Bulgaristan var, Irak var, Türkiye'den 200'e yakın profesyonel sporcu gördüğünüz gibi ter döküyor. Bolu'muz için çok güzel değer katan ve spor turizmi açısından aynı zamanda ülkemiz için de güzel bir organizasyon. Masa tenisine gönül vermiş başarılı eski milli sporculardan da olan sporcuların mücadelesini izliyoruz hep birlikte. Bolu olarak bu organizasyonları uluslararası arenada daha fazla duyurarak daha fazla katılımla yapmak istiyoruz açıkçası.